Yenge yapma bak.
Başladı.
Yenge dur Allah'ın aşkına.
Başladı kayıt. Kayıttayız.
Yenge yapma.
Çok net çekiyor.
Yenge ya yapmayı dedim.
Bu kadar yetmez.
Daha hareketler yapmadan.
Daha yeni başlıyoruz.
Yetmez o kadar, tamam.
Yeni başlıyoruz.
Evet abi bir şey söyle arkada.
Hoppa!
O zaman sen dışarı çağırıyorsun. Çağrı'yı dışarı çıkmakta mı uğraşıyorsun?
Hadi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Perişan yandın sen.
Yeter mi? Yapma ya. Hadi yeter. Yeter yeter. Yeter bak.
Böyle yapıyorsun böyle.
Ay.
<laughs> Bak çektiklerim.
Çekme sen artık. Ha çek. 4-5 tane çekti ha.
Perihan ne manyaktır.
Böyle yapıyor.
Kafayı yemişsin.
Hala çekiyor mu? Çekme Allah'ın aşkına.
Ondan hepsini birleştireceğim hepsini. Hepsini
Tamam yeter yeter Allah'ın aşkına.
birleştireceğim. <laughs> Hepsini birleştirip programla birleştirip tek videoya çevireceğim.
Tamam yeter diyorum sana. Tamam videoyu bir tane.
Canım. Hepsini tek videoya.
Hadi sen çok biliyorsun.
Tabii.
Git Allah'ın aşkına. Yeter ama yeter yeter git. Yeter ama çekme bak.
Perihan.
Ya bana git ya.
<laughs> İyi malzeme çıktı YouTube'a.
Ay. Yeter ama yeter tamam yeter.
Hoppa.
Hoppa böyle. Yeter ama ya.
Hadi yürü yandan o.
Perihan bitti sen ben. Ben sana göndereceğim bunu kesinlikle.
Yeter yeter çekme bak.